Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençler için hazırladığı Seyahat Sever uygulamasına başvurular başladı. Yaşı 18 ile 30 arasında olan gençler Türkiye'nin bütün şehirlerinde ücretsiz konaklayıp tatil yapabilecek.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Mersin'den geldim.
Ankara'dan geldim.
Gezmek istiyoruz, yani tabii görmek istiyoruz.
Yurtlarımız yuvanızdır. Buyurun gelin.
Heyecanları gözlerinden okunuyor. Gezmek, görmek, eğlenmek için önlerine önemli bir fırsat çıktı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Seyahat Sever projesi gençlere ücretsiz tatil imkanı sunuyor.
Güvenli bir yerde kalmayı sağlıyor bize. Sadece yol paralarımız, yiyeceğimiz bizim cebimizden.
Seyahat Sever projemiz 18 ve 30 yaş arasındaki tüm gençlerimizi kapsıyor. Türkiye'mizin 80 vilayetinde olduğu gibi İstanbul'umuzda da projemiz başlamış durumda.
Tarihi ve turistik özellikleri sebebiyle İstanbul'da en çok tercih edilen illerin başında geliyor. Arkamızdaki yurt da o proje kapsamında kalınabilecek yurtlardan bir tanesi. Bu projenin en büyük avantajı ne?
Ücretsiz konaklama kesinlikle.
Yaşı 18 ile 30 arasında olan herkes bu imkandan faydalanabilecek. Uygulamayla gençlere Türkiye'nin herhangi bir noktasında devlet yurtlarında ücretsiz konaklama fırsatı sunuluyor.
Doğal güzelliklerini, kültürel mirasını yerinde deneyimleme şansı, öğrenme ve keşfetme şansı var.
Gençlerin önce Seyahat Sever isimli internet sitesine girip konaklayacakları bölgeyi seçmeleri, sonra da 444 0472'yi arayarak randevu almaları gerekiyor.
İzmir'den geliyoruz.
Neden İstanbul?
Ya seviyoruz, İstanbul'un büyüsü başka tabii ki.
Bir şehirde en fazla 5 gün kalınabiliyor.
Yurtların içinde Seyahat Sever programına ayrılan odalar var. O odalardan birindeyiz. Burada kalacak olan kişiler sadece bu proje kapsamında buluşanlar olacak. Ne kadar kalacaksınız?
3 gün.
Başka bir şehir planınız var mı?
Belki sonra. 24 Ağustos'a kadar. İmkan olursa evet.
Başvurular başladı. Son konaklama tarihi ise 24 Ağustos.